Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi bizim ayaklarımız çıplak. Bugün sizlere gizli etiketi göstereceğiz.
Arkadaşlar ve nasıl hani böyle şey oluyorlar ya atleton takımda, özür dilerim ama hani oluyorlar ya.
Aha. Ama arkadaşlar, şöyle bir şey de var.
Öyle oluyor.
Bunu eğer yedek hesap açacaksanız yapın. Çünkü normal hesaplarda olmuyor eğer geliştirdiğiniz bir hesabınız varsa. O zaman biz ilk önce arkadaşlar size Crazy Run hilesini gösterelim.
Evet arkadaşlar, giriyoruz. Hadi gel kankacığım, hemen Crazy Run'a girelim. Hadi gel kanka.
Arkadaşlar, Berroşko'ya etiket gelecek çünkü ben arkadaşlar etiket size gösteririm bir de.
Evet, çünkü Arya almış. Ben almadım.
Çıplak ayakla Crazy Run oynayacağız.
Arkadaşlar lütfen buraya abone olun. Bu kanal gerçekten çok güzel.
Abone olmazsanız <gasps> Master Builder'la birlikte aynı oyundayız.
Hani?
Emila. Arkadaşlar, Master Builder'la aynı oyundayım.
Arkadaşlar lütfen bizim oyunlarımıza da girin. Çünkü ben de artık bir özel dünya
Arkadaşlar, Master Builder var.
Arkadaşlar benim lütfen yaptığım oyuna girin. Çünkü ben artık özel dünya nasıl açılıyor çok merak ediyorum. Yani nasıl açıldığını Arya bana gösterse de ben de açmak istediğim için lütfen abone olun.
XD Plus alabilirsin.
Ay kanka XD Plus'tan 3 gün sürüyor ya.
Ben de aynı.
Arkadaşlar lütfen kanka sen videonun sonunda benim kurduğum oyunu göster lütfen. Herkes girsin o oyuna arkadaşlar.
Arkadaşlar, Master Builder.
Arkadaşlar şu anda sizin abone olmadığınızı görüyorum. Lütfen abone olun. Ben bir şeyleri hissederek yaptığım bir insanım. Evet arkadaşlar, Master Builder'ı buldum. Buradaymış. Arya'nın dediği kadar da gerçekten Master Builder'mış. Bakayım. Arkadaşlar kız çok zengin ve çok güzel.
Berroşko, çekilir misin? Yok.
Kanka. Kanka anne birinci o şey Master Builder olmuş. Evet arkadaşlar, hemen gizli etiketi bakmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.